Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda çok güzel bir on bir abone olduk. on aboneye geçtik yani. Belki ışık yetersiz olabilir şeyler. Şu. Parfümümüzü sıktık arkadaşlar. Ben bir tane daha video çektim ama kayıt silmiş. Odur. Arkadaşlar demişken benim Umut diye bir arkadaşım bana hesap öner şey hediye etti bugün. O hesabı arkadaşlar İstanbul'da yakınlarda birisi oturuyorsa yani abone olan yazsın arkadaşlar. Arkadaşlar güzel arkadaşlar göstereyim. Şöyle getiriyorum arkadaşlar. Şeyi getireyim. Neyse bu bir ev falan değil, bakkal da değil. Bu bir şey marka. Markayı söyleyeyim size. Şimdi gidip konuma yazmayın arkadaşlar. Kapat, kapatmayın işte bakayım. Lütfen. Şimdi Joshua benim Joshua. Joshua bile ben oldum. Bitti mi ya? Ya bu da çok hızlı bitiyor arkadaşlar yani. Benim suçum değil. Ben süzülmedi. Ha kendim. Açın bakayım ışığın yanına. Kameradan da iyi ışık geliyor. Işığı açtım arkadaşlar, canım sıkıldı on saattir. Önceki video kaydı silmesi şu anda yirmi dakikada ben karanlık odadayım.
Listen now, we broke it in a dance style. We wicked and wicked and buff and say we wicked and wicked and wild. Come listen them yeah, you pick away and a profile.
Arkadaşlar FIFA demiş E-Sport verici arkadaşlar.
Say when we come and dance, you know we know say we want.
Arkadaşlar Fenerliler için şöyle şu kartı göstereyim.
Dancing, and watch me get high off the grid.
Ve Neymar için şunu. Lan yine mi bitti ama?
Oo, çok güzel arkadaşlar. Aa, aa. Arkadaşlar şey giriyorsa bile gelsin abi telif. Umurumda değil telif. Bir daha çekeriz. Bir daha bir hileyle yükleriz.
Geleceğine aramıza seni şöyle alalım, otur yakınımıza.
Ya.
Tüm gereksiz arızalar gitti gideli. Günün en güzeli sen, güzeliz iki deli. Olsun varsın seveni çok, önüme geçme yanarsın ateşi çok.
Belki ben severim arkadaşlar. Şimdi kaydı açtım.
Sana bir arıza lazım bu gecelik, yüz yüze bakışalım hangimiz platonik.
Bir dakika arkadaşlar. Şimdi enerji açalım. Bir şey yapacağım.
Enerji. Eğlendiriyor beni dedikodularınız. Yüzüme gülüp ardından konuşmalarınız. Ne gözünüz tutar ne de beddualarınız. Çekemeyenler parti kursa kazanırsınız. Görüyorum her köşe başında taklidimi.
Böyle bir şey yapabilirim.
Utanmadan bir de soruyor benziyoruz değil mi? Hadi canım hadi öteye hadi bas geri.
Ya çok güzel ya.
Takdir etmek isterdim bu vizyonsuz azmini. Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umurumda mı değil hiç? Hanginiz ikinci? Allah'ın lütfu bana bitmeyen bu enerji. Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umurumda mı değil hiç?
Eli hangisi ikinci?
Hanginiz ikinci? Allah'ın lütfu bana bitmeyen bu enerji.
Arkadaşlar bir dakika.
Yok, bende olan yok sende. Kalite gör sayemde.
Herkesin sayemde adımın geçtiği hiçbir yer, geçtiği hiçbir yerde.
Okunmaz esamende. Adımın geçtiği hiçbir yerde. Ağzında kuş tutsan, isareye yazsan, cürmün kadar yer yakarsın canım
Arkadaşlar ben tuvalete gideceğim iki dakika. Bay bay. Arkadaşlar yarım dakika bile sürmeye gerek.
ateş olsan. İkinci bir şansım belki de olurdu. Milyarda bir olsa da Hindistan'da da olsam.
Neyse. Sana doğsam hiç enerji enerji.
Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umurumda mı değil hiç?
Bir dakika arkadaşlar.
Hanginiz ikinci? Allah'ın lütfu bana bitmeyen.
İyi dinletelim. Heh. Reklamlar. Çok iyi bir marka tanıtımı. Çok iyi bir marka bu. Çok iyi bir marka. Top Kart'a sen Galatasaray Spor Kulübü WhatsApp grubuna katıl. Hediyeleri sen ver. Şimdi videoya geri geçiyoruz. Görüşürüz.
Aydınlık, gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Pardon. Abi ya bugün coşkulu bir şarkı açmam lazım. Evet diyelim kardeşim.
Şampiyon Cimbom Galatasaray.
Cimbom Galatasaray.
Beş yıldızdan fazlası bütün Tarih yazdırır onun ikisi.
Ben bunun paketi bu kalbinden daha büyük mü?
bin dokuz yüz beş rakipleriniz geç. Meşaleyi yak ve de tarafını seç. Sarı kırmızı en güzel renk.
Kırmızı benim tane.
Tribünler ayakta, burası ne?
Allah Allah.
Yerin kalbimde kocaman saray.
Hoppa. Arkadaşlar Atatürk'e gideceğim.
Şampiyon Cimbom Galatasaray.
İlk defa göreceğim. Gelin birlikte araştıralım Mini Atatürk'e bakalım bir.
Yerin kalbimde kocaman
Ben gideceğim çünkü arkadaşlar okul gezisi olarak. Hı. Evet. Evet, giriş ücreti falan fark etmiyor. Yani Galatasaray, Galata Kulesi'nin falan küçük halini koymuşlar. İyi. Aa, labirent var. Arkadaşlar bu demişler gerçek değil. Bence. Oğlum bu ne? Galatasaray şeyi. Kimmiş bakayım? Trabzon şeyi şu. Yok arkadaşlar. Bakın şu Trabzon, şu Fener, şu Galatasaray. Şu da Beşiktaş. Şu arkadaşlar. Görüyorsunuz da şu anda. Tabii şu anda etreşleri. Arkadaşlar bu labirent gerçek bir büyük bir labirentse girerim. Denerim de. Tabii arkadaşlar biraz korkabilirim. Labirent yani. Burası çıkışı girişi belli değil yani. Yeni kalbim.
Saray. Şampiyon Cimbom Galatasaray.
İşte bu Nikola Zaniolo. Ben şey Nikola Zaniolo'yum.
Pes etmez asla, pes etmez asla.
Şey Aslan Galatasaray transferini
doksana doksana ultra aslan burada. Taraftarlar ayakta, aslanlar statta. İyi günde kötü günde her zaman yanında. Tereddüt etmedik şanına bir an. Her zaman şampiyonsun, yeter ki inan.
Tekrardan Galatasaray transferi.
Korkumuz yok bir gün dönerse devran. Bir ömür yeter bize senin bu sevdan.
Hop. İki, iki, üç.
Yerin kalbimde kocaman saray.
Ay, kocaman saray. Ben şey gibi çıkıyormuş arkadaşlar.
Şampiyon Cimbom Galatasaray. Yerin kalbimde kocaman saray.
Ay, ay, Galatasaray çok büyük.
Şampiyon Cimbom Galatasaray.
Galatasaray röportaj olarak da zengin. Her zaman şampiyon olacağımıza inanıyoruz.
Daima kalbimde yerin hep saray.
Sadece inanmamız lazım.
Şampiyon Cimbom Galatasaray. Beş yıldızdan fazlası bütün gökyüzü.
Her zaman şampiyonuz.
Tarihi yazdırır onun ikisi.
Eee
bin dokuz yüz beş rakipleriniz geç. Meşaleyi yak ve de tarafını seç.
İtalyanca biz de İtalyanca konuşamayacağım arkadaşlar şimdi.
Sarı kırmızı en güzel renk. Tribünler ayakta, burası ne?
Ben Nicola Zaniolo.
Yerin kalbimde kocaman saray.
Şimdi nasıl Bizim dedem vardı.
Şampiyon Cimbom Galatasaray.
Çok yumuşak olduğu için neden mi?
Yerin kalbimde kocaman saray. Şampiyon Cimbom Galatasaray.
Hmm.
Şöyle göstereyim.
Pes etmez asla, pes etmez aslan. doksana doksana ultra aslan burada.
Şöyle.
Taraftarlar ayakta, aslanlar statta. İyi günde kötü günde her zaman yanında.
Şöyle şöyle.
Tereddüt etmedik şanına bir an.
Ben Fenerli değilim ama.
Her zaman şampiyonsun yeter ki inan.
Bu sezon ayvayı yedik.
Korkumuz yok bir gün dönerse devran.
Ama Fenerbahçe çok güçlü lan bu sene.
Fazlası bitik ikisi, tarihi yazdırırım ikisi.
Nasıl yeneceğiz bunları? Ayvayı yedik.
bin dokuz yüz beş rakipleriniz geç.
Hayvanın patladığı yere geldik.
Meşaleyi yak ve de tarafını seç. Sarı kırmızı en güzel renk.
Ben Nikola Zaniolo'yum.
Tribünler ayakta, burası ne?
Peki kaç dolara transfer oldu?
Yerin kalbimde kocaman saray. Şampiyon Cimbom Galatasaray. Yerin kalbimde kocaman saray.
on beş milyon euroya transfer olan Nikola Zaniolo Galatasaray'a çok büyük bir katkıda bulunuyor.
Şampiyon Cimbom Galatasaray. Pes etmez asla, pes etmez aslan. doksana doksana ultra aslan burada. Taraftarlar ayakta, aslanlar statta. İyi günde kötü günde her zaman yanında. Tereddüt etmedik şanına bir an.
Messi'ye saygım vardı.
Her zaman şampiyonsun yeter ki inan.
Bu gerçek Messi arkadaşlar. doksan iki güç, altmış sekiz dolar.
Korkumuz yok bir gün dönerse devran. Bir ömür yeter bize senin bu sevdan.
Sevda.
Yerin kalbimde kocaman saray. Şampiyon Cimbom Galatasaray. Yerin kalbimde kocaman saray.
Kalbimde kocaman saray.
Şampiyon Cimbom Galatasaray.
Milyon cimbom Galatasaray. Nay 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 nay.
Hep saray. Şampiyon Cimbom Galatasaray. Beş yıldızdan fazlası bütün ikisi.
Ben Messi bu sezon doksan etiket.
Tarihi yazdırır onun ikisi. bin dokuz yüz beş rakipleriniz geç.
Ronaldo, ben, ben Ronaldo fanıyım arkadaşlar.
Meşaleyi yak ve de tarafını seç.
Arkadaşlar bu, biz buraya kadar nasıl geldik?
Sarı kırmızı en güzel renk.
Biz kutlarını yapıyorduk en son ya.
Tribünler ayakta, burası ne?
Evet, sizi çok seviyorum.
Yerin kalbimde kocaman saray.
on bir abone olduk. Çok büyük bir abone değil ama başarılarımızın devamını diliyorum.
Şampiyon Cimbom Galatasaray.
Çok boş bir video olduğunu ben de fark ediyorum.
Yerin kalbimde kocaman saray.
Böyle Roger Lynch yapacak yer aramayın arkadaşlar.
Şampiyon Cimbom Galatasaray.
Yapamazsınız.
Pes etmez asla, pes etmez aslan. doksana doksana ultra aslan burada. Taraftarlar ayakta, aslanlar statta. İyi günde kötü günde her zaman yanında. Tereddüt etmedik şanına bir an. Her zaman şampiyonsun yeter ki inan. Korkumuz yok bir gün dönerse devran. Bir ömür yeter bize senin bu sevdan.
Sizi seviyorum. Şöyle kapatalım.
Yerin kalbimde kocaman saray.
Koleksiyon yapıyorum arkadaşlar. Koleksiyonun parçaları.
Şampiyon Cimbom Galatasaray. Yerin kalbimde kocaman saray.
Hadi bugün ablamdan güçlü tabii bunları ben şeye götürdük.
Şampiyon Cimbom Galatasaray.
Arkadaşlar telif gelecek. Bu kadar telif yeter. Şimdi kulaklık takanlar da bu videolarını izlemeyi tercih etmiyorum.
Arkadaşlar Yaşar Enmez kanalına da abone ol. Ayrıca siz olanları bilmiyorsunuz ama. Ya anlatmıyorum ben yani çocuklarınızı alıp anlatırım. Olanlar çok kötü arkadaşlar. Bilmiyorsunuz. Ben de bugün güzel bir anımı benim, ben de bugün güzel bir an yaşadım arkadaşlar. Benim şimdi üçüncü, ikinci sınıftaki öğretmenim. Ben şu anda e, birinci, ya ikinci dönem ilk dönemde gelen bir öğretmenim vardı. O da hamile kaldı, hamileydi, gitti. Yeni Vefa öğretmen diye bir insan. Bugün biz e, şiir yarışmasına katıldığımız için işte Ömer öğretmenin yanına gittik. Ömer öğretmenden Sevda öğretmenin yanına gittik. Sevda geldi müdür yardımcısı. O gelmiyordu. Biz de sınıfa çıkacaktık. Sonra bir gördük eski öğretmenimiz. Biz bir koşmuşuz. Biz sarılmışız. Ya hocam ilk dediğin şey de siz ne yapıyorsunuz değil yani bir iki ya bir şeyler deseydiniz yani. Tabii arkadaşlar. Bana boyun uzamış dedi. Ben, benim boyum kısa da bir elliyi seni kaldır yukarı bir elli. Acaba benim boyum kaç? bir elli falan mı? Benim boyum kaç? Ölçüyoruz. Şimdi ölçüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz artık Ramza'ya kadar gelmişiz. Şöyle. Ramza'ya kadar gelmişiz. Şampiyon Cimbom. Tabii arkadaşlar benim normal boyum bu kadar değil, bu kadar arkadaşlar. Uzaktan fazla gözüküyor. Arkadaşlar çaktırmayın. Şeyin üstüne çıktım. Çantanın üstüne çıktım. Çantamdakiler kırılmış olabilir. Neyse ben seviyorum arkadaşlar size. on bir abone için teşekkürler. Ben de burada şimdi uzanıp video isteyeceğim. Sonra ödev yapacağım. Din kültürüne ödev var. Yani din kültürü var. Seviyorum. Bay bay.